Tarihi bir ana tanıklık etmek için Filyos Limanı'ndayız. İşte şu an arkamda görmüş olduğunuz Filyos Limanı'na Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu yerli ve milli doğalgazı iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde gelecek. Hani o çok söylendi ya, her seçim döneminde doğalgaz buluyorlar. Bunlara alıştık artık. Bu kez gerçek. Eskiler de gerçekti ama niyeyse beş yüz kırk milyar metreküp Türkiye'nin doğalgaz keşfi birileri tarafından değersizleştirilmeye, itibarsızlaştırmaya çalışıldı ama hayaller gerçek oluyor. Bugün işte o Karadeniz gazını sisteme entegre edecek, getirecek olan borular denize indirilme töreniyle birlikte burada gün yüzüne çıktı. Gerçekten müthiş tarihi bir ana tanıklık ettik. Türkiye'nin enerji dışa bağımlılığı nasıl azalacak? Türkiye yılda elli elli beş milyar dolar parayı enerji satın almak için harcayan bir ülke. beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz şu anlama geliyor. Eğer evlerde kullanırsak yirmi beş yıl, sanayide de kullanacak olursak on yıl kendimize yetebilecek bir doğalgaz rezervini keşfetmiş durumdayız ve onu iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde sisteme vereceğiz. İşte bugün bu anlamda enerjide dışa bağımlılığı bitirecek, Türkiye'nin zenginliğine zenginlik katacak, enerji ihraç eden bir ülke haline gelmesini sağlayacak bir ilk adımdı bugün. Bugün bir milattı. Biz de buna tanıklık ettik. Gelen bilgiler, alınan kulis bilgileri sisteme vereceğiz. İşte bugün bu anlamda enerjide dışa bağımlılığı bitirecek, Türkiye'nin zenginliğine zenginlik katacak, enerji ihraç eden bir ülke haline gelmesini sağlayacak bir ilk adımdı bugün. Bugün bir milattı. Biz de buna tanıklık ettik. Gelen bilgiler, alınan kulis bilgileri Karadeniz'de, şu arkamda görmüş olduğunuz Karadeniz'de çok daha zengin yatakların olduğunu işaret ediyor. İnşallah bunun da müjdeleri yakında gündeme gelecek deyip noktayı koyalım.